Canın acıyor mu hala?
Çok değil. Geçer nasılsa.
Ya seni öldürseydi Tahir, ya daha kötü şeyler olsaydı?
Ama bir şey olmadı işte.
Bütün gece seni bekledim. Meraktan ölecektim az daha. Sense başkaları için kahramanlık yapıyordun.
Tamam artık. Uzatma bu konuyu. Sen hazırlıklı ol. Ben iyileşir iyileşmez gideceğiz buralardan. Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Ben düşündüm de kaçmak çözüm değil galiba. Hem ne yaparız kaçarsak? Parasız, pulsuz. Nerelerde saklanırız? Ne yeriz, ne içeriz?
Sen bunları düşünme.
Tekrar konuşacağım bizimkilerle Tahir. Bu işi iyilikle çözmeye çalışacağım.
Evdeki durum nasıl?
Onlar hiçbir şey olmamış gibi davranıyorlar. Her şey eskisi gibi devam edecek sanıyorlar. O olayın lafı bile edilmedi şimdiye kadar. Tahir, kahveyi boşaltıyormuşsunuz. Doğru mu?
Evet. Kahve satıldı. Sen nereden biliyorsun?
Kahveyi kimin aldığını biliyorum.
Kim?
Ekrem. Kahveyi Ekrem satın aldı.
Bu nasıl olur? Emin misin?
Kahvaltıya geldi. O zaman kendi söyledi. Orayı ne yapacağını kendisi de bilmiyor. Sırf...
Sırf bana olan nefreti yüzünden. Sırf beni köşeye sıkıştırmak için yaptı değil mi?
Lütfen Tahir, bir delilik yapma. Beni söylediğime pişman etme.
Hadi gidelim artık. Eve 3 gündür uğramadım. Annem merak etmiştir.
Ah geldi. Tahir'im geldi. Oğlum nerelerdesin?
Aa!
Abi meraktan öldük.
Tahir, koluna ne oldu? Yoksa başına bir şey mi geldi?
Telaşlanma anne. Yok bir şey.
Oğlum ne oldu sana? Nerelerdesin kaç gündür anlatsana.
Yok bir şey anne. Küçük bir yara.
Ama çok merak ettik seni Tahir. Hiç haber vermeden Zehra Bilal'i de aradı ama onu da bulamadık. Kaç gündür eve de gelmedin. Ben de sandım ki seninle kavga edince bir daha gelmeyeceksin.
Olur mu öyle şey anne? Anaoğul arasında hiç kırgınlık olur mu? Bilal'le ufak bir işimiz vardı. Haber de veremedik.
Sen benden bir şeyler gizliyorsun Tahir.
Çok yorgunum anne. Hem de çok acıktım. Sonra sana her şeyi anlatırım, olur mu?
Tamam. Ne zaman istersen o zaman anlat. Geldin ya, bu bana yeter. Kızım kalk abine yiyecek bir şeyler hazırla. Hadi.
Tamam anne.
Bak sana ne diyeceğim. Bugün İpek'in annesi Fitnat Hanım geldi. Bir akrabaları varmış. Zehra'yı istiyorlar.
Zehra'yı mı?
Evet. Önce gelecekler, tanışacağız. Eğer beğenirlerse isteyecekler.
Kimmiş anne? Sorup araştırdın mı?
İşte ben de onu söylüyorum ya oğlum. Bir gelsinler, sen de çocukla konuşursun.
Yemek hazır.
Hadi oğlum kalk bir şeyler ye.
Zehra ne diyor bu konuda?
Hangi konuda abi?
Zehra ile konuşmadın mı anne? Onun haberi yok mu?
Ay, var, var tabii, haberi olmaz olur mu? Konuştum ben Zehra'yla.
Zehra, dur bakalım şurada. Sen ne diyorsun?
Ben ne diyeyim? Siz daha iyi bilirsiniz.
Bir gelsinler bakalım. Kimmiş neymiş bir öğrenelim.
Nasılsın bugün?
Daha iyiyim. Biraz ağrım var ama o da geçer yakında.
Ya gel bir daha baktıralım şuna be.
Yok ya, gerek yok. Osman amcayı bekletmeyelim daha fazla.
Feride ile konuşamadım kaç gündür.
Ne konuşacaktın ki?
Ne demek ne konuşacaktın oğlum? Kızın yüzünü göremedim ki daha iki çift laf edemedim.
Ha, yani benim yüzümden değil mi? Onu mu söylemeye çalışıyorsun?
Oğlum sen ne asabi adam oldun böyle. Ben öyle bir şey dedim mi? Seninle ne alakası var? Allah Allah!
Tamam abi, kusura bakma. Sinirlerim bozuk biraz.
Alo Osman amca. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın bakalım? Uzun zamandır görüşemiyoruz. İşler nasıl?
İşlerin nasıl olduğunu bana mı soruyorsun? Senin daha iyi bilmen lazım.
Biz nereden bilelim? Müneccim miyiz?
İşim gücüm var. Bırakın da gideyim.
Hop dedik Osman amca. Hemen tabanlıyorsun bakıyorum. Dur da iki laf edelim.
Ne var? Ne istiyorsun benden hala? Kahveyi elimden aldığın yetmiyormuş gibi.
Kim neyi elinden alıyor lan? Parasını verdim, satın aldım. Ya kuzu kuzu benim şartlarımla çalışırsın ya da...
Seninle mi? Allah korusun. Ben boşaltacağım kahveyi.
E boşalt o zaman.
Boşaltacağım tabii. Birkaç gün içinde.
Bugün.
Bugün nasıl boşaltırım? Sen delirdin galiba. İçeride müşteriler var. Yarın kapatırım dükkanı, bir depo bulurum.
Ben anlamam müşteri falan. Benim mülkümde paraları götürüyorsun. Hadi bekliyorum. Gir söyle müşterilerine. Hemen boşaltsınlar. Sen de yavaş yavaş taşımaya başla içeridekileri.
Sen ne kadar vicdansız, acımasız bir herifsin.
Böyle olmak için özellikle uğraşıyor. Vicdan para getirmiyor bu zamanda moruk. Acımam da yoktur, vicdanım da.
Gir içeri boşalt hemen. Yoksa...
Yoksa çağırırız şuradan 3-4 kişiyi. Anında talan ederler kahveni. Sonra da ne masan kalır elinde ne de sandalyen.
Yapmayın. Neyse bir günlük kiranız öderim. Söz. Yarın sabahtan bir depo bulup hemen boşaltacağım kahveyi.
Amma vız vız ettim be. Yaşlılıktan kulaklarım da iyi duymuyor herhalde.
Şuraya bak lan.
Boşaltacaksın moruk, boşaltacaksın.
Lan bu herif ne yapıyor?
Yavaş ol lan!
Ne istiyorsun Tilki? Derdin ne gene?
Oo, çabuk toparlanmışsın Aynalı. Ben nalları dikersin diye tahmin ediyorum.
O kadar çabuk değil Tilki. Seni de yanıma almadan gider miyim?
Bırak oğlum, dalaşma şununla.
Ne istiyorsun lan yaşlı başlı adamdan he? Sıkıysa derdini bize söylesene.
Kahvenin yeni sahibi benim. Osman amcayla onun pazarlığını yapıyorduk. Tam anlaşmak üzereyken siz geldiniz.
Sen söyle Osman amca. Ne istiyor gene bu adi?
Kahveyi boşaltmamızı.
Boşaltacağız lan. Kahveni al da.
Tabii boşaltacaksınız. Ama bugün.
Ben anlatmaya çalıştım bugün olmaz diye ama.
Tamam Osman amca. Sen git, biz hallederiz. Tilkiyle anlaşırız.
Aman oğlum, uyma şuna.
Hadi Osman amca. Hadi yürü sen de. Kahve bu hafta boşaltılacak.
Bugün.
Bela mısın lan sen? Sırtlanıp götürmeyeceğiz ya dükkanı.
O belli olmaz. Biz işimizi garanti altına alalım da.
Sus lan sen de. Şimdi arada gümbürtüye gideceksin.
Daha fazla konuşmayalım Tilki. Sabrımı taşırmaya başlıyorsun.
Bu haldeyken sabrın taşsa ne olur Aynalı? Anlaşılan seni vuranın sabrı daha çok taşmış.
Hadi Tilki yürü git.
Gidiyorum Aynalı. Ama senden korktuğumdan değil.
Hadi lan deve.
Zümrüt'le yeni tuttuğumuz eve bakacağız. Ondan gidiyorum. Geç kalmamak için.
Bırak ya.
Oo. Kankalar üçlendi. Ama biri çifte etkili. Bir öyle bir böyle.
Ne oluyor abi? Ne istiyor yine?
Kahveyi satın almış hadi. O yüzden dalaştık.
Vay be. Demek sizi kahveden attıran o.
Evet, tilkinin pisliği işte.
Tahir, ne oldu sana?
Uzun hikaye. Asıl senin yüzüne ne olduğunu söylemedin.
Ben okulda kavga ettim birileriyle.
Sen kavga etmezsin ki oğlum.
Rıza doğru söyle. Yoksa Ekrem yaptı.
Yok, değil. Okuldaki olaylarda oldu. İnan doğru söylüyorum.
Öyle olsun bakalım.
İyi vurdu be hayvan herif.
Sus lan sen de. Zevzeklik etme gene.
Ne dedim abi? Geçmiş olsun Allah Allah.
Bir şey öğrenebildin mi?
Ha abi onu unutuyordum. Sedef kaç gündür ortalıklarda yokmuş.
Yok mu?
E tabi abi. Gidip evine bakmışlar. Ev kapı duvar. Arabası da yok.
Ne oldu lan karıya? Uçtu mu?
Ne bileyim abi. Zaten İpek onu herifin biriyle tartışırken görmüş. Meraklıdır ya, hemen gitmiş sormuş. Sedef de bir arkadaşım demiş. Ama İpek'in dediğine göre adam onu köşeye sıkıştırmış. Sedef çok korkmuş ama belli etmemiş. Ama asıl önemli olan aynalıyla Aşnaf işte, anlarsın ya.
Vay Aynalı vay. Sedef Hanım ne işler çeviriyor acaba?
Ne işler çevirecek abi? Diyorum ya, ortalardan yok olmuş işte.
Eğer bu kız Aynalı'yla beraberse nerede olduğunu da o biliyordur. Asıl halledilmesi gereken daha önemli bir mesele var.
Neymiş mesela abi?
Himmet. Himmet'i temizleyeceğiz. O yamuk geberecek. Anladın mı beni?